Demek meşhur Filinta Mustafa sensin.
Sen hangi köpeğin eşkıyasısın ulan?
Bunun
Ağır ol Çukur Sinan. Filinta Mustafa'yı derdest edip getirdik işte. Bizim mükafat nerede? Abdül, koskoca Filinta Mustafa için bu kadarcık mı mükafat vermiş?
Abdül ne diyorsa o. Filinta Mustafa. Abdül senin için İstanbul'un her yerine haber gönderdi. Ölü ya da diri. Getirene özel bir kıya olacak. Arkadaşlara nasipmiş. Abdül senin araklandığını duyunca çok sevindi. Seninle biraz eğleneceğiz.
Abdül yok mu?
Son anda gelmekten vazgeçti. Kusura bakmazsan seni ben temizleyeceğim.
Gelmeyecek mi?
Sana ne lan?
Hani gelecekti lan Abdül?
Ben size gelmez demiştim.
Ne diyorsunuz kardeşim? Abdül gelir gelmez. Size ne?
Mustafa'm kusura bakma kardeşim. Seni de boşuna okşadık. Kızmışsındır da bana.
Madem Abdül yok,
Yok.
o zaman sen söylersin cephanenin yerini ha?
Söyler söyler.
Cephaneyi nereden biliyorsun lan?
Ya şu Rumeli'ye isyan için göndereceğiniz cephane yok mu? Hazır Abdül'le beraber onları da alalım diyorduk da kısmet değilmiş.
Kimsiniz lan siz?
Galata Zaptiyesi, tutuklusunuz.
Herkes yere yatsın!
Dur dedim! Dur! Gel buraya. Yaklaşmayın lan! Yaklaşmayın!
Sakin. Bak sen akıllı adamsın. Kaçırdığınız cephane elimizde. Adamların geberdi. Uğraştırma bize. Buradan çıkış yok.
Yaklaşmayın. Öldürürüm.
Zavallı kızı bırak. Gitsin.
Basın gidin lan!
Arkadaşım, amma uğraştırdın ha. Silahları nasıl sahibini söyle.
İsmi ver Sinan.
Abdül'ün çalıştığı adamı bilseniz hepiniz toz olursunuz İstanbul'dan.
Tam olarak öğrenmek istediğimiz bu. Abdül nerede? Arkasındaki ismi söyle, teslim ol.
Abdül'ün çalıştığı adam.
İyi misiniz?
Ne yaptın lan Rıza? Oğlum adamı kolundan vuracağım, başından değil. Kol burası, baş burası. Konuşur mu şimdi bu adam? Konuşur mu Mustafa?
Ulan bir öğrenemedin gitti ha.
Konuşmaz.
Abi ne yapayım? Açığını gördüm indirdim. Ayrıca güzel kardeşlerim, böyle bir baskını bana bile son anda söylüyorsunuz. Ne bir hazırlık ne bir istihbarat.
Haklısın da Rıza. Yapacağımız bütün baskınların hepsi içeride dallanıp budaklanıyor. Sen de böyle şeyler alınma birader.
Neyse. Silahlar diğer tarafta. Şu itin başında kal. Cesetleri toplayalım. Hadi.